Sıkılma Tıkla kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Esenkent'in manzarasını göstereceğim size. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şurada bir sahil var. Adayı görüyorsunuz zaten. Şöyle camiler falan var. Şurada Türkan Saylan var. Şurada yuvarlak. Şu Türkan Saylan. Gördüğünüz gibi. Böyle manzarası var. Burada gördüğüm manzara mükemmel. Umarım kamerada da öyle gözüküyordur. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olur da zile basarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.